Geçenlerde başladığım bir konuyu bugün devam ettireyim müsaadenizle. Sizce yirmi birinci yüzyılda Türkiye ekonomisinde büyümeyi engelleyen, istihdam artışını imkansız kılan bağlayıcı kısıt nedir diye sormuştum. Hatta bu soruyu doğru cevaplamadan bu gidişi durdurabilmek mümkün değildir bile demiştim. Bugün bu meseleyi didiklemeye devam edeyim müsaadenizle. Ben memleketin yapısal reform gündeminin bu tür bir irdelemeden türetilebileceğini düşünüyorum doğrusu. Gelin hep birlikte başlayalım. Türkiye'nin kaynak problemi değil, kaynaklarını iyi değerlendirememe problemi vardır. Türkiye'nin cari işlemler dengesi açığının milli gelir içindeki payı bin dokuz yüz yetmiş beş ila bin dokuz yüz doksan sekiz dönemi ile iki bin üç iki bin on sekiz dönemini karşılaştırdığımızda yaklaşık üç kat artıyor. Ne oluyor? Tasarrufların milli gelir içindeki payı çok fazla değişmeden kalırken Türkiye bin dokuz yüz yetmiş beş bin dokuz yüz doksan sekiz dönemine kıyasla iki bin üç iki bin on yedi döneminde üç kat daha fazla yatırımı finanse edebiliyor. Bakın, memlekete yabancı kaynak girişi hızla artıyor. Gel gör ki iki dönem arasında büyüme oranında belirgin bir artış olmuyor. Neden? İsterseniz cari işlemler dengesi açığına bakarak değil, ödemeler dengesinin toplam finansman kaleminin yıllık ortalamasına bakarak da iki dönemi kıyaslayabiliriz. Ne oluyor? bin dokuz yüz yetmiş beş bin dokuz yüz doksan sekiz döneminde Türkiye'ye gelen yıllık ortalama toplam finansmanın milli gelire oranı iki bin üç iki bin on sekiz döneminde beş kattan fazla artıyor. Ne oluyor? İki dönem arasında memlekete akan toplam yabancı kaynak tutarı beş kattan fazla artıyor. Memleketin yıllık ortalama büyüme oranında belirgin bir artış olmuyor. Neden? Türk bankalarının yabancılardan aldığı yabancı para cinsinden kredilerin milli gelir içindeki payı yüzde beşlerden yüzde yirmi beşlere doğru yükseliyor. Ne oluyor? beş kat artıyor. Ama gelin görün ki hem toplam yatırımların artışı hem de yatırımların büyümeye katkısı giderek azalıyor.
iki bin iki iki bin yedi arasında yatırımlardaki yıllık artış oranı yüzde on sekiz civarında iken bu oran iki bin on altı iki bin on sekiz döneminde yüzde üçe geriliyor. Yatırımların büyümeye katkısı ilk dönemde yıllık ortalama yüzde dört civarında iken bu katkı son dönemde yüzde birin de altına iniyor. Ne oluyor? Memlekete kaynak girişi devam ediyor ama topladığımız kaynakları verimli bir biçimde kullanamıyoruz. Bir şey bankalarımızın topladıkları kaynağı verimli bir biçimde değerlendirilmesini engelliyor. Türkiye'nin kaynak problemi yoktur. Topladığı kaynakları verimli bir biçimde kullanamama problemi vardır dediğim işte bu. Ortada bir nevi bereketsiz bir kaynak dağılım sistemi var. Bereketsiz kaynak dağıtımı hem imalat sanayi büyümesini sınırlandırıyor hem de imalat sanayinin kaliteli büyümesini engelliyor. Aslında bu örüntü farklı alanlardaki bir dizi gözlemi de daha iyi anlamlandırmamıza imkan sağlıyor. İlk olarak Türkiye'de sanayi üretiminin dönemler itibariyle büyüme hızına bir bakın. iki bin iki iki bin yedi arasında Türkiye'de imalat sanayi üretimi yıllık ortalama yüzde dokuz büyürken iki bin on altı iki bin on sekiz döneminde bu oran yıllık ortalama yüzde dört nokta dokuza geriliyor. Ne oluyor? Üçte birine düşüyor. Türkiye'den geçen küresel değer zincirlerinin bu kadar zayıf olmasının nedeniyle Türkiye'nin toplam imalat sanayi ihracatında yüksek teknoloji malların oranının bu kadar düşük olmasının nedeni sanki hep aynı gibi duruyor. Neyi biliyoruz? Ülkenin yabancı sermaye stoku arttıkça üretip sattığı mallar içinde yüksek teknolojili olanların oranı artıyor. Rakamlar öyle söylüyor. Yüksek teknolojili mal ihracatın toplam ihracat içindeki payı arttıkça ilgili ülkeden daha çok küresel değer zinciri geçiyor. Rakamlar bunu da gösteriyor. Türkiye ekonomisindeki iş yapma biçimi kaynakları verimli bir biçimde değerlendirilmesini engelliyor. Hem Türkler için engelliyor hem de yabancılar için engelliyor. Ülkeden daha güçlü küresel değer zincirleri geçmesini her ne engelliyorsa, Türklerin daha verimli yatırımlar yapmasını da sanki aynı şeyler engelliyor. Bu nedenle bağlayıcı kısıt hadisesine odaklanmak için Türkiye'ye küresel değer zinciri kurmak için gelen yabancı sermaye miktarını kısıtlayan faktörlere bakma eğilimindeyim. Nedir bu bağlayıcı kısıt?
Türkiye'nin katma değeri yüksek yatırımların önünü açmak üzere öncelikle hizmetler sektörünü süratle rekabete açması gerekmektedir. İmalat sanayi katma değeri için hizmetler sektörünün payı sürekli artmaktadır. Türkiye bin dokuz yüz doksan altıda Avrupa Birliği ile Gümrük Birliği çerçevesinde imalat sanayini dış rekabete açmış ve bundan kazançlı çıkmıştır. Şimdi sıra hizmetler sektörünü de rekabete açmaktadır. İkincisi, Türkiye nüfusunun artık yüzde seksenden fazlası şehirlerde yaşamaktadır. Ülkenin tarım politikasının temel önceliklerinin şehirlerde yaşamı ucuzlatmak ve kolaylaştırmak olarak gözden geçirilmesi önem taşımaktadır. Şehirlerde yaşamı ucuzlatmanın yolu kooperatifçilik ve devlet eliyle üretimden değil, tarımı dış rekabete açmaktan geçer. Üçüncüsü, daha uzun vadeli yüksek teknolojili yatırımları ülkeye çekmenin yolu, iktisat politikalarında istikrar ve kararlılık ile her an her şeyin olabileceği bir yönetim olmaktan çıkmayı gerektirir. Bunun her zaman için bildiğimiz tek yolu ise idarenin her tür kararının yargı denetimine açık olması ve yargının bağımsızlığı ile tarafsızlığıdır. Bunun yasada yazması yetmez. Uygulamaya da aktarılması gerekir. Bu üç temel yapısal adımın etrafına günün operasyonel sorunlarını çözecek tedbirler eklenebilir. Ancak yapısal reformdan ne anlamamız gerektiği sanırım açıktır. Türkiye'nin bin dokuz yüz seksenli yıllarda başlattığı, bin dokuz yüz doksan altıda derinleştirdiği iktisadi serbestleşme sürecini derinleştirerek tamamlaması gerekmektedir. Sorunlarımızın kaynağında dışa açılma değil, dışa açılmanın yarım bırakılmış olması yatmaktadır.